Arkadaşlar selamünaleyküm. Ayşe hayırlı cumalar. Ayşe görüyorsunuz tavuklarımız salık. Paşa çekil. Ayşe paşa hiçbir şey yapmıyor. Ayşe elimde pilav var. Ona şey yaptıyor. Hadi oğlum. Yanaşmayın bak boğar size. Ayşe görüyorsunuz tavuklarımızı. Bunu kim almış gelmiş lan buraya? Ulan paşa. Bak, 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 hırlıyor. Bu tavuğa bir bak ya. Hiç şey değil ya. Yanaşın bakayım ne yapacak size. Hadi yanaşın. Hadi sizden laftan anlamıyorsunuz. Yanaşın hadi. Azıcık kapılarını açık bırakıyorum. Sabahlar akşamları girerler. Sabahları çıkarlar. Hacı burada hiç tavuk yok. Git bir ya. Yem yok. Git. Git. Hadi tavuk yemi ye hadi. Arkadaşlar görüyorsunuz tavuğu şimdi uçuracağım. Uçacak, iyi bakın. Hoppala hey maşallah. Hey maşallah. Hadi gelin. Hadi bunlar istediği zaman girerler, istediği zaman çıkarlar. İlla zorlayacak değilim. Hadi odun koydum yanaşmasınlar, kapı kendi kendine kapanmasın. Bak bak bak. Bak, bak, bak. Uuu, uuu. Vallahi paşa bunu var ya boğacak ha. Git lan. Git lan. Şşş. Gidin ya, kaşınmayın. Oğlum git git. Bak size yiyecek ha. Paşa sen de hızlı ye lan. Hayvan hızlı ye. Hayvan hızlı ye. Ya yanaşırsam o kafanı öyle koparır. Paşa diyor ya. <laughs> Paşa diyor ya sabır ya sabır. Sonra var açtan yiyeceğim diyor. Hepsi doldu ya. Hadi paşa onlar oya. <laughs> Lan tavuğa bak la, tavuk da hiç umurumda değil ya, beni öldürür mü öldürmez mi? Paşa! Ne yapıyorsun?
Ayşe tavuklar böylesene. Resim alayım. Paşa hiç demiyor ya. Bunlar bizim tavuklar boğsam mı boğmasam mıyım diyor ya. Orada ne oluyor lan? <laughs> Bok yiyin. O keçi de bak onu boğuyor bak onda. Şşş gel. Ne yapıyor lan o? <laughs> Oğlum bu ne yapıyor lan orada? Ne yapıyor lan bu? Ah! <laughs> Oğlum sen ne yapıyorsun lan burada? Bana ne ya, ben karışmıyorum size ya. Birbirinizi öldürün ya. Sizinle mi uğraşacağım ben? Ayşe artık tavuğu her gün salıp duracak. Ayşe yemler olmadığı için. İşte. Dur lan Oruz, dur lan. Çekil paşa. Çekil. Çekil paşa. Dur lan bana hırlıyor lan. Bu da bana hırlıyor. Dur lan tamam tamam almıyorum almıyorum. Ayşe tavuğa salıp duracak. Ayşe dün bakın gece video attım. Geceden bile salık Ayşe paşa. Şimdi tavuk boğmuş olamaz. Şimdi boğsaydı yedi tavuk bulurdum. Hadi Ayşe bahçenin helvasını gezdireyim size. Tamam girmeyin girmeyin. Bahçede gezeceksiniz. Girmeyin. Bahçede gezin şöyle. Hadi. Ayşe bir tavuk için iyi olur gezmesi. İçi de otlanmış da olur. Yok Ayşe ölü tavuk bulamadım. Ayşe paşa öyle biri değil. Tavuğu boğmaz paşa. Bakın tavuk orada. Paşa diyor Allah olsun yemeğimi yedim. Ayşe paşa niye o tavuğu kaptı kafasından? Dedi ya gidersin ya da seni böyle ısırırım dedi. Keçiler tamam susun. Ayşe dedi ki ya gidersin ya da senin kafanı öyle ısırırım dedi. Hadi çık. Hadi yedi hepsini yediniz bak.
Allah senin belanı vermeyen tavuk. Sıçtı mı lan oraya? Ayşe günde cuma, Ayşe hayırlı cumalar. Ayşe cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı okula tatil açır. Ayşe salı günü şey edeceklermiş, film bakmaya. Ben gitmek istemedim. Oraya gidip ben ne yapacağım ya orada? Ayşe bir şekerim var. Şekerim her gün düşüyor. Uğraşamam orada şeylerle, hocalarla. Her gün şekerim düşüyor. Ne oldu Paşa Bey? Tavuğa bak, sakın şey atlamayın var ya, köpek sizi ham diye yer vallahi. Ayşe ben de yavaştan kapatayım. Hayvanların yemeğini vereyim ben de. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.